Sayın Erdoğan'ın e, Zelenski ve Putin arasındaki e, müzakereleri kola, kolaştırma rolü anlamında neler söyleyeceksiniz? E, herkesin saygı, saygı duyduğu bir lider ve e, bu iki tarafın da e, saygı duyduğunu biliyorum ve e, bunun da faydalı olabileceğini düşünüyorum. E, onun yapabileceği e, şeylerin en iyisi de tabii ki Rusya'dan e, petrol alınması he, değil elbette. Ben Putin'i biliyorum, o Putin, da Putin'i tanıyor I, I see, ve you know, ve bu uh, savaşın aslında uh, e, sona kolay olduğunu düşünüyordum, düşünüyorum ama da burada hayal kırıklığı içerisindeyim ve milyonlarca askerin e, içerisinde olduğu bir e, süreç ve son haftalarda çok ciddi e, bombardımanlar söz konusu. Bu Elbette ki ben e, kağıttan kaplan şeklinde of ifade of bombs, missiles, etme şeklinde değilim. Lives, Ama birçok milyonlarca lives. hayata e, mal olan e, ve uh, çok yüksek miktarlardaki e, maddi kaynaklara mal olan e, bir savaştan bahsediyoruz. With, uh, Aliyev, probably... Aliyev ve Paşinyan'la görüştünüz so, yakın then, zaman Pashinyan, önce Azerbaijan, Azerbaycan lideri Aliyev ve Ermenistan lideri uh, Paşinyan. Siz uh, uh, şu anki just... durumla ilgili olarak o bölgedeki <laughs> yorumda bulunabilir <laughs> like e, hayır, like bu konuyla him. ilgili. CNN. Like so, ben CNN, CNN temsilcisini, for... CNN Türkiye temsilcisini Eee Sevdim ondan. Suriye konusu en önemli konulardan bir tanesi olduğu yıllardır. Ve siz bölge ülkedeki bazı grupların hükümete katılmasıyla ilgili olarak neler söylersiniz? Suriye'de bu yanımdaki and liderin it e, sorumlulukları it, e, mean, söz konusu bu, bu konuyla ilgili ve ona Burada, e, burada elbette ki çok uzun you know, yıllardır e, bölgede e, etkin olan you know, e, ülke ve breathe, burada bütün e, kesimlerinle ilgili olarak Türkiye'nin sorumlulukları söz konusu. Never went, ve back and forth, but he's, he's burada ilerlememe ilerlemeyen so e, durumlar söz konusu ve but, uh, tabii request, ki. E, took, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, ricasıyla Suri, could, uh, Suudi Arabistan ve Katar'ında uh, tutumlarıyla e, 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 birlikte to, uh, them. E, yaptırımların kaldırılması konusunu gerçekleştirdik with Suriye'de with ve Sayın Cumhurbaşkanı da burada e, <laughs> sorumlulukları taşımakta e, yönlendirmekte. Why is the administration directing federal layoffs of federal workers this time around? Well, this is all caused by the Democrats. They uh, asked us to do something that's totally unreasonable. They <laughs> never change. They <laughs> want to give money away to illegals, illegally. <laughs> Soru çerçevesinde bunlar <laughs> e, demokratların da <laughs> sorumluluğunda ve federal kaynakların e, elbette ki ee, en iyi şekilde e, ele alınarak ve e, sınırların e, güçlendirilmesi e, konusu şu anda legal olmayan yollarla e, gelenlerle ilgili olarak sınırların açılması, e, rahatlatılması konusu söz konusuydu Demokratlar tarafından şimdi. E, bütün e, bu insanların e, birçok farklı konularla sorunlarla ilgili de olabildiğini görmekteyiz. Şimdi bunların sonlandırılması ile ilgili olarak önemli adımlar atıldı ve bizim paramızı almak istiyorlar. Tabii ki e, tarifelerle ilgili olarak da e, bunu söyleyebiliriz. Biz bu e, tarifelerle ilgili olan paraların e, kendi e, çiftçimize e, sağlanması, oradan kendi çiftçimizin e, buradan daha fazla yararlanması konusunda adımlar atmaktayız. Bunlar. 31, said, said, yeah, 31 milyar doların And, uh, said, yeni e, kaynağın the world, söz konusu have. olduğunu ifade, ifade edebilirim ve bunlar they e, ülkemize... E, dönen kaynaklar bunlar yakın zamana kadar e, şahit olduğumuz konular değildi. Bu tarifelerden e, yeni tarife yaklaşımından elde edilen kaynaklar çiftçilerimize e, e, ulaştırılmakta ve buradan önemli kaynaklar zenginlikler elde edilecek düşünüyorum FBI direktörü e, son saldırı ve hayatını kaybetmelerle ilgili olarak bazı paylaşımlarda bulundu. Keskin işarcı yöntemiyle gerçekleştirilen saldırı. They're saying things, and they're really dumb people. I mean, I look at Crockett. I look at some of these people. They're, they're, bazı insanlar e, düşük IQ'lü insanlar bazı e, radikal e, sol yaklaşımlarla e, bazı etkileşimlerde bulunabiliyorlar ve ve bizler tabii ki e, daha net tutumlar ortaya konulması gerekmekte. Ve Radikal e, sol e, bazı sorunlara sebebiyet vermekte diye düşünüyorum ve e, daha da kötüleşebilmekte bu durum ve bu tabii ki e, bunu istemediğimiz bir durum. Mr. President, thank you mr. president it seems like an indictment on James Comey is imminent. Uh, would this be the first step in accountability for pushing the hoax of Russia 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 along with Barack Obama involved as well well I can't tell you what's going to happen because I don't know you yeah, have very professional olacağını people tam olarak headed up by the attorney General, Todd, Todd Todd ki, ama Lindsay Alligan who's very smart good lawyer, very good lawyer. ında akıllı bir insan ve tabii ki bizler e, bu konuyu yakından takip edeceğiz ama bu konuyla ilgili olarak da FBI'in e, el aldığı bu konuyla ilgili olarak da much, tam olarak bu şekilde konuş <laughs> Çok teşekkür ediyorum.